Bana çok saçma geliyor bu. Şu an herkes pilates salonu açıyor. Normalde hiç açılmaması gerekiyor zaten. Resmi olarak bunu açmaya hakları da yok. Uzun vadeli olacaklarını düşünmüyorum. Balonların hepsi inşallah patlayacak. Biz sağlamlar olarak burada kalacağız. FitTalks.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk Burak.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim sağ ol. Sen nasılsın? İyisin.
<laughs> Değilim hocam.
<laughs> Allah iyilik versin.
Hocam ilk videoya gelen yorumlarla başlayalım mı?
Başlayalım.
Hocam hem sana hem bana sallamışlar.
Ne demişler?
Pilates spor değil egzersizdir demişler.
Şimdi teoride bu arada cidden egzersiz. Şimdi pilatesin yarışması yok diye spora girmiyor yani. Mantık eğer buysa pilatesin yarışması yok diye spora girmiyorsa güzellik yarışması da var. O da mı spor? Ne alaka yani, saçma.
Hocam reklam olmasın diye ismini söyleyemiyorum. Pilates'in Herbalife'dan farkı yok demişler. Herbalife pardon, Herbalife'dan farkı yok demiş.
Söyleyen arkadaşa biz bir 100 ders hediye verelim. Gelsin bir de bir Herbalife verelim yanına da. <laughs> İkisini birlikte bir yapalım bakalım nasıl olacak.
Yapmaz aga yapmaz. Fitness yapar ama pilates bozar bizi.
Hani helal olsun, büyük delikanlıymış. Pilates yaptığı için bozuluyorsa helal olsun ona.
Pilates'i bulan, ortaya çıkaran, ismini veren bir erkek yahu. Nasıl sadece kadın sporu demiş. Bu size katılmış hocam, boş verin. Hocam skolyoz düzelmez diyen çok var.
Ben skoru düzeltir demedim zaten. Sen hatta orada onun açıklamasını da yaptın yorumlarda.
Doğru, doğru. Herkes her boku bilmiş yine yorumlarda size destek. Pilates spor değildir diyen çok var hocam.
Yarışmaya girmiyor ya, o yüzdendir.
Delikanlının kitabını yazmış adamdan bilgiler Arda Karabulut.
Arda.
Ezberlemiş herkes var ya, bu yorum yapmayanları falan da ezberlemişti. Hocam Instagram storylerde geziyorum. 10 story'den 5'inde birisi Cadillac'tan sallanıyor. Pilates acayip moda oldu bu son zamanlarda. Niye öyle?
Son dönemlerde pilates çok moda, evet. Evine iki tane makine alan pilates salonu açıyor şu durumda. Çoğu resmi değil veya özel belgeler alıyorlar, yer açıyorlar, bunun resmi olduklarını düşünüyorlar. Çok fazla bu işlerin peşine düşülmüyor. Bu durumda da her yerde şu anda pilates salonu olmuş oldu. Yani o yüzden çok fazla pilates salonu var. Ama kaliteli olan kim? Hizmeti iyi kimden alıyorsun? Kimin resmi belgesi var? Bu çok bilinmiyor.
Hocam iyi de sonuçta bu salonlar bir talep doğrultusunda açılıyor ya. Talep niye bu kadar fazla pilatese?
Talep niye bu kadar fazla? Pilates'in faydalarından dolayı fazla olabilir bu talep. Ve özellikle insanların kendilerini daha özel hissettikleri bir an oluyor. Biz daha çok özel ders üstünde çalıştığımız için pilateste normal bir fitness salonu gibi içeride bir anda 500 kişi yok, 1000 kişi yok, 100-200 kişi yok. 3-4 kişi oluyor. Başlarında eğitmenleri oluyor. Kendilerini daha rahat hissediyorlar. Bu arada ben şu an sadece pilates için değil, özel ders sisteminde komple bu şekilde bir şu anda bir artış var zaten baktığımız zaman.
Kadınlar biraz daha böyle hızlı influence oluyorlar hocam arkadaşlarından vesaire. Bir kişi yaptı mı zaten 5 kişi başlıyor pilatese. Yani şimdi mesela çok böyle ne bileyim duruş bozukluğu olmayan, sedanter bir insan fitness mi yapsa, fonksiyonel antrenman mı yapsa mesela onun için daha iyi, yoksa pilates mi yapsa?
Bu kişiden kişiye değişir ya. Şimdi mesela fitness ve fonksiyonel antrenman dediğimiz şeyler daha zorlayıcı bir antrenmanlar. Pilates bu kadar zorlayıcı bir antrenman olmayabiliyor. Ya biz pilateste de bu da yorulmuyorsun diye bir şey demiyorum. Ben seni çok fazla pilateste de yorarım. Ama fonksiyonel antrenman kadar, fitness kadar hani ağırlıkla çalışmıyorsun sonuçta bu egzersizlerde veya bu sporda diyeyim, antrenmanlarda diyeyim. Influence olma olayına gelirsek eğer, evet kadınlardan birisi gelince devam gelme olayları oluyor ama bence bu son zamanlarda biraz değişti ya. Artık insanlar daha çok ciddi anlamda kendileri için geliyorlar. Ya bizim mesela eskiden çok fazla mesela gelip sadece story için gelen bir kitlemiz varken şu anda insanlar gelip patır patır sporunu yapıp dersini yapıp gidiyorlar.
Çünkü fayda alıyorlar bundan.
Çok güzel söylediniz hocam. Aklıma harbiden sadece story için gelenler vardır ama hala.
Vardı ama ya ben bunu kendi stüdyolarım için konuşayım. Şu anda bizde ciddi anlamda böyle bir durum yok ya. Çok şükür.
Hocam geçen videoda fizyoterapi kliniklerinde pilates yapılmamalı gibi bir yorumunuz vardı.
Tamam.
Bununla alakalı çok özellikle fizyoterapistlerden tepki aldınız. Bu noktada ne söylemek istersiniz?
Evet. Şimdi ben hala sözümün arkasındayım. Bunda da hala yani devam ediyorum bunu söylemekte de hiçbir sıkıntım yok. 2 yıllık bir fizyoterapi teknikerinin ben pilates eğitmeni olabileceğini düşünmüyorum. Ki yani bildiğim kadarıyla hani kanunda da maddesinde de böyle bu şekilde olduğunu biliyorum ben. Fizyoterapi kliniği olarak açtıkları zaman bir makineden fazla kullanamıyorlar. Bildiğim kadarını söylüyorum. Ama fizyoterapi kliniği olarak açılırsa bu da bunu o şekilde biliyorum. Hani ben dediğim gibi düşünmüyorum ya yapabileceklerini.
Hocam son zamanlarda fizyoterapistler özellikle sosyal medyalarda şöyle bir çağrıda bulunuyorlar. Diyorlar ki pilates eğitimi fizyoterapistlerden alınır, fizyoterapi kliniklerinden alınır.
Şimdi ben bir kere çok alakasız olduğunu düşünüyorum bunun. Hani bizim burada fizyoterapistlerle herhangi bir derdimiz de yok. Böyle bir şey de oluşmazsa sevinirim. Şimdi 4 senesini spor bilimleri fakültesine vermiş. Bu işin uzmanlığını almış. Federasyondan belgesini almış. Bir eğitmenden bunu almayacak da bunu kimden alacak? Bu kadar bir saçmalık bence olamaz. Dışarıdan özel belgeyle alınan ve pilates eğitmeniyiz diye gezen insanlar için söyleniyorsa doğru bir cümle. Ve şu anda bu şekilde çok fazla var. Dışarıda çok fazla özel belge veren yerler var. Ve bu belgelerin hiçbirinin bir geçerliliği yok. İnsanlara da bunun geçerliliği olduğunu söylüyorlar ama hiçbir geçerliliği yok. TCF dışında aldığınız hiçbir belgeyle hiçbir yerde normal şartlarda çalışmamanız gerekiyor. Spor bilimleri mezunlarından değil de fizyoterapi mezunlarından pilates alınması konusuysa bana çok saçma geliyor açıkçası. Ya dediğim gibi biz 4 senemizi tamamen spor bilimlerine vermişiz. Bu 4 senenin içinde uzmanlığımızı almışız. Uzmanlıkta gitmişiz. Bu branşı seçmişiz. Bu branştan yürümüşüz. Gerekli eğitimlerimizi almışız. Ve bizden almayacaksınız dersi fizyoterapistlerden <laughs> alacaksınız. Bana bu açıkçası bayağı bir komik geliyor. Çünkü onların uzmanlığı da değil bu. Tam okey bunun dersini almışlardı. Buna saygı duyuyoruz, duymuyoruz demiyoruz buna saygı. Ama bana saçma geliyor açıkçası. Ve bir fizyoterapistle bir pilates eğitmenini, spor bilimleri mezunu pilates eğitmenini yan yana koydurup iki farklı insana ders yaptırırsak da bence fark ortaya çıkar. Hangi taraftan alınması gerektiği de ortaya çıkar diye düşünüyorum.
Peki hocam bir fizyoterapistin anatomi bilgisi, ne bileyim bir eklemin açıklığına hakimiyeti, kasın esneme düzeyi vesaire vesaire. Genel olarak anatomi bilgisi sizden daha fazla değil midir?
Daha fazla.
Niye bu eğitimde peki daha iyi olamıyor?
Şimdi şöyle bir durum var. Ben tamamen bunun uzmanlığını almışım. Şimdi bu duruma şöyle bakarsak şimdi mesela bir doktorun da anatomi bilgisi benden çok çok daha üst düzey. Ama doktorun pilates bilgisi benden çok daha üst düzey değil. Hani gelip de pilates bilmiyor sonuçta. Yani bizim aldığımız anatomi belli, tamam. Fizyoterapistin aldığı anatomi belli. Bir tıp fakültesi mezununun aldığı anatomi belli. İkisinin de anatomi bilgisi bizden çok daha üst düzey olabilir. Ama pilates konusunda bunun uzmanlığını alan biziz. Yani ben bunu bu şekilde olduğunu düşünüyorum ve bu şekilde olduğunu savunuyorum.
Peki ne zaman hocam bir fizyoterapist gerçekten pilates dersi verebilir hale gelir size göre?
Ya bunun için bir süre vermek açıkçası saçma olur. Buna bir süre veremeyeceğim ya. Böyle bir şey söyleyemeyeceğim yani. Ben bu fizyoterapiste bu arada ders veremez diye bir şey de demiyorum. Bunun da altını çizelim. Ders verebilir.
Ama spor bilimleri veremediği yerde bir fizyoterapist pilates dersi bence hiç veremez. Ben o fikirdeyim.
Bir de hocam fizyopilatesler var. Bunları fizyoterapi kliniklerine ayrı mı düşünmeliyiz mesela?
Ya şimdi şöyle bir durum var. O her yerde gördüğümüz fizyo ile başlayan pilates salonlarının çoğunda, yine hepsini kaplamıyorum, çoğunun ruhsal sıkıntıları oluyor ve fizyoterapist oluyor bunlarda. Fizyoterapist oldukları için bir klinik açabiliyorlar doğal olarak. O şekilde bu işlemi yapıyor çoğu yer. Hepsi bunu yapmıyor tabii ki de ama çoğu yer bu şekilde. Hani pilates stüdyosu olarak açabilmeleri için TCF belgeleri olması gerekiyor zaten. Minimum ikinci kademe belgesi olması gerekiyor. Bu belgesi olmayan bazı fizyoterapist arkadaşlarımız da bu yolla açıyorlar bunu.
Fizyopilates diye açıyorlar.
Bazıları.
Peki bir mekan hem fizyoterapi kliniği hem de pilates stüdyo olabilir mi aynı anda?
Olabilir. Belgesi varsa olur.
Resmi olarak olabilir zaten.
Belgesi varsa olur.
Okey, tamamdır. Klinik pilates diye bir şey var mı?
Teoride böyle bir şey yok. Fizyoterapistlerin kullandığı böyle bir şey var. Ya bu kötü bir amaçla kullanılan bir şey değil bu arada klinik pilates denilen şey. Buradaki mantık biraz daha şu. Hani hastanın üyenin diyeyim artık ne demem gerekiyorsa skolyozu vardır. Klinik pilates olur mesela bu. Hani daha tıbbi olarak yaklaştığı için klinik olarak diyebiliyorlar bana. Bu oradan geliyor yani klinik pilates diye.
Atıyorum peki bana skolyoz teşhisi kondu. Ben gidip herhangi bir pilates stüdyodan buna yönelik egzersiz yapabilir miyim?
Şimdi şöyle yapabilirsin ama öncelikle dediğim gibi bu yerin öncelikle bir kere bir resmi olması lazım. Karşındaki hocanın resmi eğitimlerini almış olması lazım. Ve kendini çok iyi geliştirmiş bir eğitmen olması lazım karşındakinin. Yoksa her pilates eğitmeninle gidip de skolyozum var benim deyip de sana çok iyi bir egzersiz yapacağının bir garantisi yok. Skolyozu bilen bir eğitmenle ders yapman gerekiyor. Ve her eğitmen de açıkçası skolyozu bilmiyor.
Peki bu noktada mesela fizyoterapistler ön plana çıkıyor mu?
Burada fizyoterapistler ön plana çıkar demem ben. Niye demem dersen de eğer her pilates eğitmeni bunu bilmiyor diye bir şey demedik öncelikle. Atıyorum 3 tane pilates eğitmeninin belki de bir tanesi bilmiyordur. Ama ikisi skolyozu biliyordur yani. Bu konuda çok hakimdir. Bu da çok normal zaten. Her fizyoterapist de bunu bilecek diye bir şey yok. 3 tane fizyoterapistin bir tanesi de bunu bilmiyor olabilir. Biz burada aletli pilates üzerinden konuşuyoruz bunu. Yani o yüzden ayıran bir durum olduğunu düşünmüyorum ben. Yeter ki iyi bir eğitmen bulunsun. Fizyoterapistle de çalışılacaksa da iyi bir fizyoterapist bulunsun diyorum.
Hocam geçen videoda da konuştuk. Bazı yanlış anlaşılmalar oldu. O yüzden bir kez daha sorma ihtiyacı hissediyorum. Pilates skolyozu tedavi eder mi?
Pilates skolyozu tedavi etmez. Biz böyle bir şey söylemedik. Videonun bir kısmını alıp bir kısmını almayan arkadaşlar yüzünden böyle bir algı oluştu burada. Öyle bir şey söz konusu değil. Benim buradaki savunduğum şey şu. Ergenlik çağına kadar daha skolyozun daha giriş seviyesindedir. Hiçbir şekilde ilerlememiştir. Aletli pilates yapmıştır. Aletli pilateste de skolyozun üzerine çalışmıştır. Bu ilerlemez. Hatta gerileme ihtimali var. Normal bir sedanter bir bireydir. Ergenlik çağında geçmiştir. Yine skolyozu vardır. Çok ciddi bir skolyozdan bahsetmiyorum. Çok büyük skolyoz derecelerinden bahsetmiyorum burada. Yani ufak çaplı skolyozları vardır yine. Bu aletli pilatesi durdurulabilir. Kesin durdurulur diye bir şey demiyoruz burada. Yani sırt kaslarını güçlendire güçlendire, skolyozun olduğu şekilde çalıştıra çalıştıra, sırtları güçlendirerek de bunun ilerlemesini durdurabiliriz dedik biz. Biz hiçbir şekilde aletli pilates skolyozu tedavi eder diye bir şey demedik.
Hocam şimdi burada yüzlerce üye zaten girip çıkmıştır uzun yıllardır.
Pilates stüdyonuz var. Bir insan ne için pilates yapmalı sizin gördüğünüz kadarıyla?
Ya benim gördüğüm kadarıyla Pilates'te dediğim gibi pilates zaten benim için en büyük özelliklerinden bir tanesi sizi sıkılaştırması ve esneklik kazanmanız. Bu benim fikrim. En büyük özelliklerinden bir tanesi bu. Ama postüre çok ciddi bir etkisi var. Yani ciddi anlamda postürde çok fazla düzelmelerimiz bizim var. Yani benim çok fazla üyem var. Postürü gelip de şöyle olup da sonrasında şu duruma gelen. Yani postürde çok etkili. Postürün dışında da hani mental olarak da çok önemli bir şey olduğunu düşünüyorum ben Pilates'in. Burada hem gayet keyifli zaman geçiriyorlar, hem sohbetlerini ediyorlar, hem derslerini yapıyorlar. Yani bence gayet keyifli olarak bir zaman da geçiriyorlar aynı zamanda sporun dışında. Ama bunun için de dediğim gibi ekip çok önemli. Kaliteli bir ekibinizin olması gerekiyor.
Hocam kadın kuaföründe mi daha çok dedikodu dönüyordur, pilates stüdyolarda mı?
Kadın kuaförüne hiç girmediğim için bu konu hakkında çok bir fikrim yok ama pilates salonlarında da bir dedikodu dönüyor yani. Dönmüyor dersek şimdi yalan olur. O ders aralarında sohbetler, muhabbetler illa dönüyor. Normal o kadar.
Hocam peki pilatese başlamaya ben karar verdim. Neye göre yer seçmeliyim, neye göre hoca seçmeliyim?
Bir kere öncelikle gittiğiniz pilates salonunun yeterlilik belgesi var mı yok mu buna bakmanız gerekiyor. Bu en önemlisi. Ondan sonra eğitmenlerin belgeleri resmi belgeler mi değil mi buna bakmanız gerekiyor. Üçüncüsü eğitmenler spor bilimleri fakülteli mi? Buna bakmanız gerekiyor. Dördüncü olarak da bir yere eğer kanınız ısınmadıysa, hani orada içinizde orada bir emin olamadıysanız oraya, İstanbul'da neredeyse her pilates salonunda demo ders oluyor. Demo ders yapsınlar. Bir oraya gitsinler, bir oraya gitsinler. Kendilerine birkaç konum belirlesinler. Bu birkaç konumla gerekli belgelere baktıktan sonra bir demo dersi yapsınlar. Ondan sonra zaten kararlarını versinler.
Hocam bir de şimdi sosyal medyada şey çok göze çarpıyor. Müziği son ses açıyorlar. Müzik eşliğinde ritmik pilates yapıyorlar hocam.
Ya o biraz daha işin esprisi olduğunu düşünüyorum. O biraz daha sosyal medya için yapılmış bir şey olduğunu düşünüyorum. Yoksa o şekilde ders işletemezsin. Hangi şarkıya nasıl ritim uyduracağız biz burada bu hareketleri yaparken? Hani yakalayamayız burada hiçbir şarkıyı. O ben biraz daha hani işin esprisi olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Son ses müzikle pilates yapılır mı?
Son ses müzikle pilates yapılır. Pilates meditasyon değil. Pilates yani egzersiz, spor. O yüzden gayet de yapılır. Fitness nasıl yapılıyorsa pilates de yapılır.
Biraz yogaya yakın gözüküyor galiba dışarıdan.
Yok, bu bizim ülkemizdeki şu mantıktan dolayı oluyor. Biz şöyle bakıyoruz ya bütün olaylara. Bazı konularda kendimizi açamıyoruz bir türlü. Mesela delikanlı adam pilatesi yapmaz mantığı da vardı ya hani. Bu o mantıktan geliyor, öyle bir şey yok. Yani yoga ile falan alakası yok. Dağlar kadar fark var arasında.
Hocam reformer pilates story'e biraz daha uygun ya. Şimdi her taraf reformer pilates oldu.
Evet.
Mat pilates unutuldu hocam.
Evet.
Reformer pilates mat pilates'ten daha mı faydalı peki?
Benim önerim reformer pilates. Bunun da sebebini niye diye bana soruyorsan, biri vücut ağırlığında yapılıyor, birisinde bir makine yardımı var. Direnç dediğimiz şey var reformer pilates. Yani orada yaylar var. Bu yayları da ağırlık gibi düşün. Taktıkça direnç artıyor. Taktıkça direnç artıyor. Ve ben sağlık açısından daha önemli, daha tehlikesiz olduğunu düşünüyorum. Mat pilates bence bir tık daha tehlikeli.
Hocam pilates stüdyolar Türkiye'de zamanın böyle lokmacıları gibi bir hal aldı. Her köşe başında bir tane pilates stüdyosu var. Bu pilates stüdyo balonu bir gün patlayacak mı?
Balon olanların hepsi umarım patlar. Ve ben çok da uzun vadeli olacaklarını düşünmüyorum. Hani niye bu kadar çok pilates salonu var da işte özel belge alan pilates salonu açıyor abi. 3 ay eğitim alan pilates salonu açıyor. Muhasebeci pilates salonu açıyor. Evde yatan kadın pilates salonu açıyor. Şu an herkes pilates salonu açıyor.
Ama hiçbirinin bir resmiyeti yok. Bunların da hepsi iyi hizmet veremedikleri için zaten yavaş yavaş patlayacaklar. Normalde hiç açılmaması gerekiyor zaten. Resmi olarak bunu açmaya hakları da yok. Ama bir şekilde evinin bir odasında, bir dairede bunu kaşak köşek yapıyorlar. Balonların hepsi inşallah patlayacak. Biz sağlamlar olarak burada kalacağız. Sıkıntı yok.
Peki hocam yanlış bir pilates stüdyoya gittiğimi ne zaman anlarım tahmini? Ne kadar süre sonra anlarım?
Yanlış bir pilates salonuna gittiğini nasıl anlarsın? Vücudunda hiçbir şekilde bir gelişim olmadığını görünce anlarsın. Çalışmadığın yerin ağrıdığını hissedince anlarsın. Bir sakatlık yaşadığın zaman anlarsın. Veya direkt anlamak için de bir yeterlilik belgesi sorarsın. Gösteremezse zaten yanlış yerdesindir. Direkt anlarsın.
Hocam masa başında çalışıyorum. Postür mostür kalmadı. Ama pilates stüdyoya verecek de para yok. Ben bunu evde böyle biraz kendim bir şeyler yaparak düzeltebilir miyim? Sağlığımı koruyabilir miyim?
Düzeltirsin. Basit bir direnç bandıyla da evinde hani bantla çekiş hareketleri, açış hareketleri bunların hepsini sırtını çalıştırarak postürü için elinden geleni yapar zaten. Masa başında mısın sürekli? Kalk arada bir dik dur. Masa başında şu duruştan vazgeç. Dik dur. Ne kadar dik o kadar güzel zaten. Yani dediğim gibi çok basit bir direnç bandıyla bile kendi evlerinde gayet de basit egzersizler yapabilirler postürleri için. Bir kere herkesin monitörü yanlış yerde duruyor. O monitörü zaten biraz havaya kaldırsan şöyle bakmak yerine şöyle bakacaksın. Mantık aslında bu kadar basit.
Hocam ağzınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sizin de ağzınıza sağlık. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. FitTalks. <laughs> Şey yapayım da, yapayım da.